Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Şimdi size Instagram'da nasıl beğeni hilesi yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi öncelikle Google'dan bir uygulama indireceğiz. Ben bunun linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Uygulamaya girmeden önce bir tane fake hesap oluşturmanız gerek. Ben bir tane oluşturdum. Hatta deneme amaçlı bir tane fotoğraf da attım. Şimdi artık uygulamaya girelim. Buradan <clears throat> şifremizi ve kullanıcı adımızı gireceğiz. Kullanıcı adımı ve şifremi girdim. Devam ediyorum. Login'e bastım. Buradan bunların aynısını yazalım onaylamak amacıyla. Yazdım. Evet, yazdım. Şimdi burada paralar beğeni için, elmaslar ise takipçi için. Yani takipçi hilesi de yapabiliyorsunuz aslında bu uygulamada. Şimdi bu kalbe bastım buradan. Şuraya basıyorum. Ne kadar biriktirirseniz onun, mesela ben burada 10 tane para yaptım. 10 tane yaptıysam bana 5 tane beğeni gelecek. Şimdi ben 50 tane para yaptım. Buradan şuraya basıyorum. İstediğiniz kişiye yollayabilirsiniz. Sadece tek şart yollayacağınız kişinin hesabı herkese açık olacak. Hesabımın adını yazdım, fake hesabımı. Tabii ben istersem orijinal hesabıma da yazabilirim. Burada zaten var. Burada bakın 25 tane beğeni gönderiyor. 50 tane param varsa 25 tane beğeni gönderiyor. Tike bastım. 24 saat içinde gelecek. Buradan takipçi hilesi de yapabiliyorsunuz. Şimdi bakın beğeniler nasıl geliyor hemen. Bunu göstermek istiyorum. Bak, kaç beğeni olmuş? 22 beğeni oldu bile. 0 beğeniydi. 25 beğeni oldu. Hatta bak fazla bile gönderiyor bakın. 30 beğeni oldu. 31 oldu. Normalde 25 beğeni gelmesi gerekiyordu. 25'i geçti. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde. Uygulamanın linkini dediğim gibi açıklamaya koyarım. Eğer bunun takipçili olanını istiyorsanız, yani takipçi hilesi olanını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumları okuyorum. 36 oldu bakın. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Orada oyun videolarım falan vardı. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.